Arkadaşlar merhaba. Aracımız 2012 Ford Mondeo. Araçlarımızda akü değişmemize rağmen ekranda, konvers ekranında düşük akü uyarısı geliyor. Facebook grupta bir arkadaşımız paylaştı. Bunun akü adaptasyonu konusunda. Onu ben uyguladım. Şu an aracı da bir saattir bekliyorum. Herhangi bir uyarı da vermedi. Radyo da kapanmadı. Normalde bunlar da işte düşük akü uyarısı verdiği zaman radyoyu falan korumaya alıyor. Araç kendisini korumaya alıyor. Sistemi kapatıyor. Yani aküyü falan açamıyorsunuz. Çözümü konusunda bir işte paylaşımı yaptım. Bir saattir de bekliyorum. Şu an herhangi bir uyarı falan vermedi. Yani yeni akü takıyorsunuz araca. Yine bir düşük akü uyarısı almaya devam ediyorsunuz. Bunun çözümünü de şöyle yapmışlar. Kontağı açıyorsunuz. Farları açıyorsunuz. Sonrasında şu düğmeye 5 kere basıp bırakıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Sonrasında flaşör düğmesine 1, 2, 3. Yaptıktan sonra akü uyarısı yanıp sönüyor. Sistem bu. Yapma şekli bu. Bunu yaptım, yani uyguladım. Bir saattir de bekliyorum. Düşük akü uyarısı almadım. Önce de 10 dakika beklemeyle burada ekranda yazıyordu daha öncesinde. Araç bu şekilde beklerken yarım kontak veya kontağı çıkarıp işte kapıları kilitlemezseniz ekran zaten bu şekilde beklemede duruyor. Uyarıyı veriyordu. Şu an vermedi. Çözüm arayan arkadaşlara yardımcı olur kanısındayım. Herkese iyi günler.